Darwinizm, yani bütün bu delillere rağmen propaganda metoduyla bilinçlere verildiği için, yani bilinçaltına okullardaki eğitimle, o zaman kaçınılmaz olarak, yani bilime rağmen, bütün akla, mantığa, akla bir saldırı olmasına rağmen kaçınılmaz olarak tabii ki komünizme ve e, şiddete gidiyor. Mesela Leon Troçki var, komünizmin liderlerinden, diyor ki e, Darwin'e olan hayranlığını ifade ediyor. Darwin'in buluşu diyor tüm organik madde alanında diyalektiğin en büyük zaferi oldu. Yani Darwin diyor diyalektiği doğada, biyoloji biliminde açıkladı diyor. Bu şekilde Darwinizm en büyük zaferi oldu. Tabii Marksizm de diyor dolayısıyla e, tarihin diyalektiğidir. E, sınıflar arası çatışma vardır. O, o da o yönünü açıklamaktadır. Yani bilimsel dayanağı oluşmaktadır. Bakın aynı Troçki devam ediyor sonra. Diyor ki e, yani hem Darwinist hem materyalist hem Marksist olan Troçki ülkede iktidarın kimde olacağı sorunu, yani burjuvazinin yaşatılıp yaşatılmayacağı sorunu anayasa maddelerine değil, şiddetin her biçimine başvurarak çözülecektir. Şimdi bakın Darwinist mantık ne kadar kolay Marksizme gidiyor. O doğanın diyalektiği, o tarihin diyalektiği zaten. Aynı şekilde devam ediyor tabii. Leninist oluyor ve bu fikirleri besliyor. Zaten komünizmin kurucularından, yani liderlerinden, önderlerinden Troçki. Şiddetin her biçimde başvurarak çözülecektir. Anayasa falan bizi ilgilendirmez diyor, kanun maddeleri. Kızıl terör, ölmeye mahkum ve buna katlanamayan bir sınıfa karşı kullanılan bir silahtır. Yani terör mutlak gerekliliktir. Neye karşı? Bir sınıfa karşı. Hangi sınıf? İşte e, burjuvazi dedikleri, kapitalist sınıf dedikleri bir sınıfa karşı kullanılan bir silahtır. E, ve şiddetin her biçimine başvurarak da burjuvazinin yaşatılıp yaşatılmayacağı sorun çözülecektir diyor. Şimdi bu fikri aynısını biz böyle P K K'da görüyoruz. Ve dünyada bütün komünist rejimlerde görüyoruz. Yani bu herhangi bir yerde olan lokal bir hadise değil ki. Zaten öyle olduğu için de P K K bütün dünya komünistleri tarafından destekleniyor. Bütün Avrupa'da destek görüyor. Fransa'da destek görüyor e, P K K, Danimarka'da destek görüyor, Norveç'te, İsveç'te. Nereye baksak destek gördüğünü görüyoruz. Çin destekliyor, Suriye destekliyor, bölge ülkeleri İran destekliyor. İran'da da çünkü e, gizli derin devlet yapısı Marksist bir yapılanma var. Öyle zannedildiği gibi şeriat devleti değil veya iddia ettikleri gibi. Normal Marksist bir yapılanma var. Zaten onların rejimine de bakın, dikkat ederseniz Fransa'dan, Hümeyni Fransa'dan gönderiliyor. Komünist Tudeh, Tudeh Partisi'nin yaptığı bir e, komünist devrim var orada. Tudeh Partisi, yani alenen Komünist Partisi yapıyor devrim zaten Hümeyni ile birlikte. Hümeyni başa geçiyor ve o yapılanma o zamandan beri devam ediyor. Gizli komünist yapılanma. Onun için Şangay blokunda Suriye ve Rusya ile birlikte Suriye'yi destekliyor. Onun için P K K destek görüyor onlardan. Ya bu çok açık bir bilimsel gerçek. Onun için e, yani yapılan metot mutlaka buna karşı ideolojik çalışma olması gerekiyor.
Bu dünya çapındaki bu komünist, yani dünyada çok büyük hakimiyeti var komünizmin. Darwinizmin olduğu yerde komünizm mutlaka yeşerir zaten. Yani olur. Olmaması imkansızdır. Onun için dünya çapında bir yapılanma en büyük felsefedir yani o açıdan Darwin, e, komünizm.
Komünizm.
Sadece fikri çalışmayla yok edilebilir. Sen yani lokal bir hareket gibi görüp P K K'yı askeri metotlarla e, çalışmaya, e, çözmeye çalışırsan mutlaka başarısız olur o. Onun için otuz yıldır başarısızlık artarak devam ediyor zaten. P K K'nın durması da inşallah dursun. Ama öyle bir konusu olmaz. Yani o bir e, komünist taktikte çekici geriye alıp e, hız alma, güç alma dönemi vardır. Ondan sonra vurursun diyorlar ki çek, çiviyi çakabilesin. Sonra tekrar durursun, geriye alırsın çekici. Bu böyle azalmalar, artmalarla devam eder komünizm. Komünizm hiçbir zaman dünya komünist oluncaya kadar durmayacak bir felsefedir, bir dindir. Onun mutlaka ideolojik olarak beyinlerden kazanılması gerekiyor ki P K K hareketi durdurulabilsin. Bütün dünyadan destek gören ve onların yaptığı propagandanın etkilerini gördüğümüz bir hareket. Yani askeri tedbirle tabii ki çözülmez. Onun için otuz yıldır devam ediyor. Bir ünlü bir gerilla uzmanı, Vietnamlı, e, kitabında şunu söylüyor. Gerilla hareketi diyor. Yani komünist bir şeydir. E, gerilla terör hareketi e, komünizmin özelliğidir. P K K'nın özelliği de odur zaten yani. Komünist oldukları için Marksist, Leninist, Stalinist gerilla taktiğiyle bir e, terör eylemine giriyorlar zaten. Yaptıkları işte Lenin dediği gibi askerlere saldırıyor, polislere saldırıyor. Eğer diyor bölge halkından diyor propaganda yoluyla destek göremezse diyor, yani komünist propaganda yapacak veya yapamayacak, yani destek alamazsa diyor altı aydan fazla barınamaz diyor. Şimdi P K K'ya döndüğümüzde otuz yıldır devam ettiğine göre demek ki propagandaları tek yönlü olarak başarılı olmuş oluyor. Yani onun için e, devletin eğitim sistemindeki tek yönlü Darwinizmin e, zararlı etkilerini görmüş oluyoruz o zaman, değil mi? Sadece tek yönlü olarak verildiği için komünizmi besleyen bir ideoloji haline gelmiş oluyor. Yani doğanın diyalektiğini, Troçki'nin dediği gibi doğanın diyalektiğini anlatıyor.
Evet.
Yani diyalektik felsefe öğretilmiş oluyor okullarda. E doğanın diyalektiğini benimsemiş bir insanın tarihin diyalektiğine inanmaması niye inanmasın ki? Hı hı. Değil mi? Hayat tesadüfen olduğuna inanıyor. Bir yaratıcının varlığını inkar eden bir felsefe. Allah yoktur diye anlatılıyor. Din dersinde Allah vardır deniyor. İşte e, din anlatılıyor ama zaten o Darwinizmi anlattıktan sonra o e, bir önceki derste, biyoloji dersinde, ondan sonraki o seçmeli derste kabul etmez onu zaten ona inanan kişi. E, ona inanan kişi e, Abdullah Öcalan da dediği gibi işte Öcalan diyor ya Tanrı e, bu felsefik bunalım yaşadım lisede, yani Darwinizmle karşılaştığımda lisede ben böyle oldum diyor. Komünist oldum diyor. Felsefik bunalım yaşadım. Haşa yarı tanrı oldum diyor. Haşa Tanrı'yla savaş verdim diyor. Yani bu felsefe buraya gidecek, çok rahat gider. Tabii ki her komünist mutlaka terörist olmaz ama komünizmin olduğu yerde terörizm mutlaka olur. E onun için zaten bütün komünist rejimlerde hep terörizm oldu, hep kan döküldü. Çünkü felsefenin kendisi zaten, yani Troçki'nin açıklamaları çok önemli. Komünizmin kurucularındandır Troçki.
Lenin de bunu söylüyor, Marx da bunu söylüyor. Hepsi aynı şeyi söylüyorlar. Şiddetin her biçimine başvurarak diyor çözülecektir diyor. Yani şiddet vazgeçilmez bir unsurudur. Ve diyor bir sınıfın yok edilmesi diyor.
Evet.
Yani insanları yok edeceğiz diyor biz. Hem de nasıl kan denizi olacak diyor. Deniz gibi kan akacak diyor. Böyle bir felsefe.
Evet, mesela birkaç rakam vereyim. O şiddet e, denilen, hani şiddet nasıl bir şiddet uygulanmış, e, insanların daha rahat görebilmesi için. Mesela bin dokuz yüz on sekiz ile bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında ayaklanan yüz binlerce işçi ve köylünün katledilmesi. Ne zaman? Lenin döneminde. bin dokuz yüz yirmide Don Kazaklarının ortadan kaldırılması ve sürgüne gönderilmesi. Yani e, fikri ters olan her kişi rejim muhalifi olarak görülüp sonuçta ölümle cezalandırılması çok kolay bir hale getiriliyor.
Evet.
Zaten yani P K K'nın içerisinde yapmış olduğu bu e, saldırılarda kendi taraftarlarının da zaten çok acımasız davrandığı bütün kayıtlarda, video ve e, konuşmalara zaten gösteriyorlar televizyonda. Yani kendi arkadaşını öldürüyor mesela. Hı hı. Değil mi? Kaç diyor, kafasına kaç diyor. Çünkü aldığı eğitimden dolayı kendisini ve arkadaşlarını artık insan statüsünde hani böyle vicdanı, ruhu, güzellik ve estetik anlayışında olmayan, bunlardan yoksun, evrimin basamağındaki böyle bir e, hayvan gibi düşünüyor haşa. Çünkü Darwinizm öğretisinin getirdiği bir sonuç o. Çünkü insan, insan olarak Allah'ın imtihan e, olarak dünyaya gönderdiği ve diğer bütün yaratılan hayvanlardan, değil mi, ve cansız maddelerden farklı bir statüsü var insanın. İnsan imtihan oluyor burada. Ruhu var ve Allah'a karşı hesap verecek inşallah.
İnşallah. İnşallah.
E, sonsuz hayat yaşayacak. İnşallah cennette ve cehennemde ama sonsuz bir hayat yaşayacak. Ama diğer şeyler öyle değil. Ama evrim neyi söylüyor bize? <clears throat> Bir yani böyle müthiş bir e, kavga vardır. Büyük, müthiş bir mücadele vardır.
Çatışma.
Evet. Doğada bu milyonlarca yıldır sürmektedir. Doğanın en büyük ve tek kanunu budur diyor Darwin. Ve burada diyor güçlü olan hayatta kalır. İşte bunun adı doğal seleksiyon diyor. Ve e, bu şekilde diyor devam etmiştir yaşam, doğa. E, insan ortaya çıktığında da e, doğal yaşamın kanunu gereği insan da mücadele içerisindedir. Kendi sınıfları içerisinde. Bunda, e, bundan sonrasını komünist ideolojiyi ortaya atan Marx ve Engels ortaya koyuyor. Ve sözde insanlığın e, refahı için ondan sonra Darwin'i temel almış bir ideolojiyi ortaya atıyorlar. Lenin de bunu pratiğe geçiriyor. Ama vaat edilenler olmuyor. Bu çok önemli. Hiçbir zaman mesela e, ekonomik açıdan dünyada birçok ülke kıtlık içerisinde, komünizmin e, iktidarda olduğu her yerde. Komünizm vaat edilenleri gerçekleştiremiyor. İnsan hakları, değil mi? Düşünce özgürlüğü, e, estetik ve sanat, e, kalite, refah, refahlık, özgürlük bunlar olmuyor. Toplum son derece baskı altında tutuluyor. E, rejim muhalifi, komünizme karşı kötü bir söz veya eylemde bulunan herkesin cezası çok ağır oluyor. Ve böyle bir yaşam stilinde insanlar tabii ki mutsuz oluyorlar. Ondan dolayı da komünist rejimle yönetilen birçok ülkenin tekrar yönetimini değiştirdiğini, e, değiştirmeyenlerin de baskı uygulayarak halka bu rejimi ayakta tuttuğunu görüyoruz.
İnşallah.
İnşallah.
Bak senin bir demin verdiğin örnek, e, dedin ki P K K'lı bu arkadaşı güya dava arkadaşı değil mi? Güya.
Evet.
Onu kafasına sıkarak öldürüyor. Zaten talimat veriyorlar öldür onu diye. Sana zayıf olan, çünkü Darwinist mantık o zayıf o anda elenmesi gerekiyor. Sen güçlüsün, daha vurulmamışsın sen, sen devam et. Ama sen vurulsan sen de aynı şey olacak yani böyle. Şimdi bakın Müslüman ahlakında bu nasıl oluyor? Ee, sahabeden örnek verelim inşallah. Yermük Savaşı'nda Haris bin Hişam, İkrime bin e, Ebi Cehil ve Süheyl bin Amr ağır yaralarak alarak yere düştüler. Sahabe yaralanıyor. Haris bin Hişam içmek için su istedi. Askerlerden biri ona su götürdü. İkrime'nin kendisine baktığını görünce, yani diğer arkadaşı da yaralı, bu suyu İkrime'ye götür dedi. Yani kendisine gelen suyu ona önce ona götür diyor. O da yaralı çünkü. Ama o da yaralı. Yani normalde içebilirdi. İkrime suyu alırken Süheyl'in kendisine baktığını görünce suyu içmeyerek bunu götür Süheyl'e ver dedi. O da içmiyor. O da öbür e, kardeşine gönderiyor. Bunun üzerine sucu İkrime'ye koştu. Fakat İkrime de şehit olmuştu. Hemen Haris'in yanına koştu. Haris de şehit olmuştu. Su içmiyorlar işte, birbirlerine gönderiyorlar, şehit oluyorlar. İşte Müslüman ahlakı bu.
Maşallah.
Bir de bakın komünist ne hale getiriyor insanları. Yani hayvanlıktan bile, hayvanlar bile öyle değil. Bakıyorsunuz böyle ahtapot altı ay yumurtalarına bakıyor.
Evet.
altı ay yemiyor, içmiyor, altı ayın sonunda da ölüyor. Ya o, o ne diyor? Sık kafasına diyor. Hakikaten bu, bu mantık yani Darwinizm bu mantığı verir zaten. Yani şaşıracak bir şey değil. Çünkü güçlü olan ayakta kalır, zayıf olan yok olur gider mantığı ne demek? Her hayatın her alanında geçerli oluyor bu.
Evet.
Bu bir dünya görüşüdür, bir ahlak yapısıdır bu. Bu ahlak yapısı yaşanıyor. Yani insanlar hani sokakta sorsanız Darwinist olan ülkelerde değil mi? Darwinizm hakim olduğu ülkelerde, Türkiye'de elhamdülillah yüzde doksan beşin altın, yüzde doksan beş Darwinizmi kabul etmiyor artık.
Maşallah.
Sorsanız hakikaten doğal seleksiyonu açıklayamaz, mutasyonun ne olduğunu bilmeyebilir ama Darwinist mantığı bilinç altında yaşatıyorlar, yaşa, yaşanıyor. Bir din olarak yaşanıyor. Tabii ki diyor güçlü olmam gerekir diyor. E onun için Avrupa'da bakıyorsunuz birçok ülkede e, yaşlı insanlar kendine terk edilmiş. Şimdi evinde ölüyor. Üç gün sonra cesedi kokunca işte eve girip farkına varıyorlar.
Evet.
Yaşlıları yurt dışına gönderen ülkeler var. Çok zengin olduğu halde Almanya'da falan. Çok acayip olaylar bunlar yani. Ne kadar merhametsizlik, ne kadar şefkatsizlik hakim olmuş dünyaya. Ama hep bu aynı mantıktan bakın, bu felsefeden kaynaklanıyor.